Bürokraside ipleri eline almak isteyen Başbakan Davutoğlu sürpriz şekilde geri adım attı. Meydan Gazetesi'nin haberine göre Davutoğlu üç Mart tarihinden sonra bütün atamaları kendi onayına tabi kılacak genelgeyi uygulama imkanı kalmadığı gerekçesiyle iptal etti. İptalin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Bakanlar Kurulu'na başkanlık edeceği güne denk gelmesi dikkat çekti. Başbakan Ahmet Davutoğlu seçimin ardından yayınladığı genelge bürokraside kendisinden habersiz kuş uçmayacağı anlamına geliyordu. Davutoğlu vekaletle görevlendirmeleri üç ayla sınırlandırmıştı. Şubat ayı sonunda vekaletle yürütülen tüm görevler, tüm görevler sona erecek. Eğer uzatma işlemi olursa kendi iznine tabi olacaktı. Daha da önemlisi Cumhurbaşkanlığı, H S Y K, MİT, T S K gibi istisnai kurumlar dışında tüm memur atamalarında yetki Başbakanlığın olacaktı. Bir bakan Başbakanlığın izni olmadan daire başkanı bile atayamayacaktı. Bu sabah resmi gazeteye bakanlar sürprizle karşılaştı. Başbakan Davutoğlu kendi genelgesini üzerinden üç ay geçmeden iptal etti. Bürokrasiyi yeniden şekillendirme inisiyatifinden bir anlamda vazgeçti. Başbakanlık genelgesinin iptali önümüzdeki günlerde kapsamlı değişimlerin yaşanacağı ekonomi bürokrasisinin şekillenmesi açısından önemli. Merkez Bankası, Hazine Müsteşarlığı, üst kurulların yeni mimarisinde Başbakanlığın etkisi sınırlı olacak.